Bir hıyar serası içerisindeyiz. Bundan önceki üretim döneminde yine bu sera içerisinde hıyar vardı. İplerini bile henüz çıkarmamışlar. Bu şekilde tutmuşlar. Niye? İpler daha sağlam. Hemen alttaki bitkilere bağlanacak. Üç tane damlama sulama sistemi yerleştirilmiş. Çünkü önümüz yaza doğru gidecek ve bitkiler iyi sulaması gerekiyor. Şu sıra araları yaklaşık bir civarında. Sıra üzerindeki dikim yerlerinde oldukça sık ayarlanmış aslında. yirmi santim. yirmi santime dikim yapmışlar. Yapraklar büyüdüğü zaman iki tarafa bunun bir bitkiyi, öbür tarafa diğer bitkiyi, diğer tarafa şeklinde yapacaklar şu iplerden. Bu sıklığı o şekilde gidermeye çalışacaklar. Şimdi bu bitkiler yeni dikilmiş. Yeni dikilen bu bitkileri toparlanması için sifon suyu yapılmış üzerinden. Burada belli. Şu an için en güzel aslında sifon suyu yapmak. Hortumla sulamak. Damlamadan da olur mu? Olur. Ama tecrübeler onu gösteriyor ki sifon suyu daha iyi. Biraz alçak yapılı bir sera. Bu da içerideki nem ve sıcaklığı çabuk tutar. Çabuk soğuma gibi bir özelliği de var. Isıtmasını bu tür eski soba tipiyle yapıyorlar. Yani sadece sobaya bağlı bir ısıtma. Yağmurlama falan pasif e, soğuktan korumak için bir yöntem uygulamamışlar. Şimdi bu bitkilerin hızla köklenebilmeleri için bazı uygulamaların yapılması gerekiyor. Köklendirici diye adını verdikleri kök atmasını arttıracak bazı ürünler var. Onlardan verilebilir. Şimdi bunlar neler? Piyasada satılanlar var. Bunlardan bahsedebiliriz. Daha iyi köklenmesini sağlar. Büyük ilaç tankerleri dediğimiz onların içerisine koyup dibine onların hortumuyla sulama yapılabilir. Ya da damla sulama sistemiyle direkt uygulanabilir.
Şimdi bunlardan birisi hümik ve fülvik asit içeren birlikte. Hümik ve fülvik asit içeren ürünler var. Onlardan kullanılabiliyor. Bunlar köklendirici diye söyleniyor hümik ve fülvik asite. Bunlar tam bir köklendirici midir? Tam bir köklendirici değil aslında. O şekilde satılır. Bunlar ne iş yapar? Topraktaki var olan bitki besin elementlerinin alınmasını sağlar. Bu da köklendirmeyi teşvik eder. Topraktaki var olanları kullanmasını sağlarken örneğin fosfor var. Fosforun bitkiye alınmasını sağlayarak bitkinin daha iyi köklenmesini sağlar. Fosforlu gübreler bitkilerin daha iyi köklenmesini teşvik eder. Fosforu sadece çiçeğe yönelik veriliyor diye söylüyorlar ama köklenmeyi de arttırır. Köklenme artınca bitkinin kalınlaşmasını sağlar. Hümik fülvik asit kullanılanlardan birisi bu şekilde. Esas köklendirme için kullanılan köklendirici adını verdiğimiz ürünler hormon içerikli olanlardır. Ya da bitkinin direkt hormonal aktivitesini arttıracak olanlardır. Örneğin köklenmeyi sağlayan ne olabilir? İndol bütirik asit olanlar, naftalin asetik asit olanlar. Ee, bunlarla ilgili ürünler var mı piyasada? Var. Bazı ruhsat alabilen ürünler var. Onlar kullanılır. Bu tür köklendiriciler var. Bunların bazılarını ürünler var ticari. Bunların içine koyarlar. Aslında ruhsatında hormon yazmaz. Ama köklendirme adıyla da bir şekilde satarlar. Bir bakarsınız ürün size pH düzenleyici diye verirler. Ama ürünün içerisine üreten firma bu hormonal aktivite olanlardan koyar, bitkiyi köklendirir. Aslında bunlar iyi ürünlerdir ama iyi çalışanı, düzgün çalışanı güvenilir bir yerden almanız lazım. Bir diğeri deniz yosunları vardır. Toz deniz yosunları özellikle. Bunlar köklendirmeye teşvik eder, yardım eder bitkileri. Bunları da kullanmak gerekir. Bunlar da bunların içerisinde de doğal deniz yosunlarından gelen hormonlar vardır. Bunlar bunu sağlar. Özellikle Kuzey Avrupa ülkelerinin oradan gelen hormonlar var. Deniz yosunları var. Bunlarda daha fazla vardır.
Sebebi ne bunun? Kuzey Avrupa'nın oralardaki denizlerde, okyanusların oradaki denizlerde çok fazla gelgit olayları vardır. Deniz çekilir, geri gelir, çekilir, geri gelir. Bu şekilde stresli olan denizde bulunan yosunlar bünyelerinde çok fazla hormonal e, madde biriktirir ve aynı zamanda bitki besin elementi yoğunluğunu da fazla olur. Bunlar kaliteli olan deniz yosunlarıdır. Yoksa deniz yosunu Akdeniz sahil bandındaki deniz yosunlarından da çıkar. Ama bunlar tuzluluk içeriği yüksektir. Çok faydalı olduğunu söyleyemeyiz Akdeniz'deki deniz yosunlarının. Ama Kuzey Avrupa'dan gelen, okyanusların oradan gelenlerin büyük faydası vardır. Bir de bu dönemde bu tür bitkilere iyi köklenmesi için organik, kaliteli organik sıvılardan vermek gerekir. Kaliteli organik sıvı gübre ile beraber deniz yosu ekstratlarını kullandığımız zaman ya da az önce söylemiş olduğumuz gerçek hormonal hormon içeren ürünlerde kullandığımız zaman bitkilerin köklenmesi oldukça iyi olur. Eğer köklenme iyi olursa, toprağımız da sağlıklıysa bitkiler hızlıca güzel bir şekilde gelişme şansı bulur. Kökü sağlamsa o zaman bitkinin gelişmesi, gövdesi kalınlığı iyi olur. Ya bu sefer gövde sağlıklı, bitki iyi gelişiyorsa meyveyi büyütmesi, çok fazla çiçek oluşturması, çiçeklerini dökmemesi gibi başka olaylar da arkasından gelir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yetiştiricilik zor iş, çiftçilik zor zanaat. Bunu başarılı bir şekilde yapmak teknik bilginin yanında uygulama, pratik tecrübeyi de gerektiriyor. Dışarıdan bakıldığı gibi çiftçiliği çok kolay bir iş olarak algılamamak gerekir. Evet, bu videoda neyden bahsettik? Köklendirme ilgili olabileceklerden bahsettik. Yeni aşamadaysa, yeni diktiysek, tabii ki diktiğimizin hemen arkasından değil, bir süre geçmesi gerekir. Bu da bir süre yaklaşık on gündür. Çünkü bitkinin toprağa tutunması gerekiyor. Köklenmeyen bitkiyi de bunu sağlayamazsınız.
Köklendiği zaman demek ki ne yapacağız? Gerçek hormon, köklendirme hormonu içeren sebzelerde etkili olacak olan ürünlerden kullanacağız. Bunun yanında deniz yosunu ekstraktı dediğimiz toz olan kaliteli olanlarından kullanacağız. Hümik fulvik asit gerçek anlamda bir köklendirme özelliği göstermez. Ne yapar? Var olan bitki besin elementleri üzerinden fayda sağlar. Topraklar zaten sera toprakları oldukça bu açıdan zengin olduğu için önceki atılan ürünlerden dolayı e bunlar da kullanarak köklenmesini arttırabiliriz. Ne yapacağız bir de? Sıvı organik gübrelerden de kullanacağız. Organik gübre aynı zamanda soğuk hava dönemlerinde bitkinin kök bölgesinde ısınma yapar. Sıcaklık oluşturmasını sağlar. Yani köklerin daha hızlı gelişmesine yardımcı olur. Bunlardan uyguladığımız zaman bitkinin köklenmesi daha kolay olur. Evet, yoğun geçen bir yağmurlardan sonra şu anda fiyatlar oldukça iyi duruma ulaşmış durumda. Dikkatli olmak gerekiyor. Yağmurlu günler henüz geçmedi. Seralara yağmur girebilir, yağmur suyu girebilir. Sel olabilir. Seraların etrafına bakımını, seralara suyun girmemesini sağlamamız lazım. Güzlük yetiştiricilik yapılacak olan yerlerde alttan söküp yenisi dikilecekti. Ama şimdi artık baharlıkları diktiğimize göre bunları sökme şansımız zararımızı arttırır. E bu durumda biz de önlem almamız gerekir. Örneğin seranın şu bölgesiyle bu bölge arasında fark su farkı. Bu sulamadan kaynaklanmıyor. Seranın yan tarafında bulunan yerden buraya su girmiş. Bu bölge hıyar, yüzde köklü bir sebze. Ve bir süre sonra burada ne olur? Kökler hemencik kök hastalıklarından olur. Çürümeye gider. Seranın etrafında önlem almamız gerekir. Sorularınız olursa yorum kısmına yazabilirsiniz.